Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, bugün 14 Aralık 2023 Kıyamder Yetim Köyü'nden tüm kardeşlerimize, tüm sevenlerimize selam ederiz. Malumunuz olduğu üzere kış aylarının gelmesiyle bölgede bir soğuk başladı. Bizler de yetim köyümüzdeki ailelerimizin üşümemesi adına onlara yakıt ihtiyaçlarını dağıtacağız. Şimdi bizlere teslim edilen, gönderen fıstık kabuklarımızı aldık. İnşallah ailelerimize de teslim edeceğiz. Allah razı olsun. Rabbim inşallah kardeşlerimize, mağdur olan tüm kardeşlerimize yardımını ihsan eylesin. Bu yapılan hayırlar hürmetine başta Gazze ehline Rabbim yardımını ihsan ikram eylesin. Tez zamanda kardeşlerimize de halas nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, maalesef ki medya gözünü kulağını bu topraklardan çekince insanların gündeminden bu topraklar yok oldu. Ama bu topraklarda zulüm, sıkıntı, ihtiyaç bitmedi. Bugün insanların gözü elbette Gazze'de, Gazze'de kalmasına da devam etmesi gerekiyor. Ama sadece günlük değil, gündemin değil, her zaman bir Müslüman olarak daima bu derdi taşımamız gerekiyor. Bugün bu topraklarda bu sıkıntılar var. Bizler bunları sizlere iletmeye çalışıyoruz. Allah razı olsun bizlere maddi manevi destek veren tüm kardeşlerimiz, Rabbim kendilerinden razı olsun. Bizler de bizlere teslim edilen emanetleri getiriyoruz, kardeşlerimize teslim ediyoruz. Gücümüz nispetince gerek medreselerde, gerekse ilim halakalarında, Kur'an halakalarında, gerekse yetim köyümüzde bizlere teslim ettiğiniz emanetleri bir hakkın yerine getirmeye çalışıyoruz. Rabbim bu hizmetleri kıyamet sabahına kadar devam ettirsin. Kardeşlerimize de yardım etsin. Yarın huzur mahşere çıktığımız zaman da Yüce Rabbimiz bizlere bundan sual ettiği vakitte bunun hesabını verebilmeye bizlere Rabbim nasip eylesin. Unutmayalım ki Gazze'ye giden kapı buradan geçiyor. Bugün burayı unutan yarın Gazze'nin başına gelen bu olayları da kesinlikle unutacaktır. Bizim Müslüman olarak gündemimiz resimlerden sadece oluşmamalıdır. Gündemimiz daima Müslüman kardeşlerimizi takip etmek, onların içinde bulunduğu sıkıntıları gözetmek ve onlara gücümüz nispetince yardım etmektir. Hepinize Kıyamder Yetim Köyü'nden selam ederim. Allah'a emanet olun.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Suriye İdlib Kıyamder Yetim Köyü'nden tüm değerli bağışçılarımıza, Kıyamder ailesine, Lale Gül TV izleyicilerine buradan selam ediyoruz. Bugün 1 Ocak 2024. Siz değerli bağışçılarımızın göndermiş olduğu hayırlarla burada yetim köyümüzde toplamda bulunan 192 ailemize kışlık yakacak olan kayısı kabuklarının alımını gerçekleştirdik. Depolarımıza indiriyoruz. Ailelere de dağıtımlarını yaptık. Allah'ın izniyle siz değerli bağışçılarımızın bu hayırlarıyla bu kışı bu ailelerimiz üşümeden geçirecekler. Rabbim yapmış olduğunuz bu hayırları dergah izzetinde makbul eylesin. Vermiş olduğunuz bu hayırları Rabbim fazlasıyla yerini doldursun. Buradan tüm hayır ehline selam ediyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Bugün günlerden 5 Cemaziyel Ahir 18 Aralık 2023 Hatay Reyhanlı Kıyamder Ekmek Fırını ve Lojistik Merkezi'ndeyiz. Daha önceden söz vermiş olduğumuz Küme Evler Mahallesi'ne deprem zamanı tesisimizde kurmuş olduğumuz su arıtma sisteminden kendi dolum yaptığımız 19 litrelik suları götüreceğiz. Çadır kampının günlük temiz su ihtiyacını, içme suyu ihtiyacını karşılayacağız ve kendi fırınımızda ürettiğimiz ekmeklerle de günlük bu kampın ekmek ihtiyacını karşılayacağız. Allah yapmış ve yapacak olduğunuz tüm hayırları dergah-ı izzetinde kabul ve makbul eylesin.
فحرقة حبي في فؤادي، فحرقة حبي في فؤادي، تشوقت روحي لشاطئ الوادي تشوقت روحي لشاطئ الوادي، فها أنا يا ربي خذ بيدي.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Allah'ımıza hamdü senalar olsun. Mevlamız Yüce kitabında ve taavenu alel birri ve takva ve la taavenu alel ismi vel udvan. İyilikte ve takvada yardımlaşın buyurmaktadır. Kötü işlerde ve günahta asla birbirinize yardımcı olmayın buyurmakta. Allah'ımız Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Bugün Katan bölgesindeyiz. Burada toplam 350 evladımız Kur'an-ı Kerim eğitimi görüyor. Aynı şekilde burada Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor. Ve aynı şekilde burada din kültürü, ahlak bilgisi eğitimini görüyor. Allah'ımıza hamdolsun. Buradaki evlatlarımızdan 10 kişi Allah'a şükür Allah'ın kitabını ezberledi. Onun dışında 120 kişi de bugün hamdolsun Kur'an-ı Kerim'den bazı sureleri ezberledi ve Kur'an-ı Kerim'de yüzüne okuma dediğimiz, yani Kur'an-ı Kerim yüzünden okumayı belli bir merhaleye getirdi. Bundan dolayı da bu evlatlarımıza bugün şehadetname diye adlandırdığımız şu şehadetnameleri ve acizane kendilerine hazırlamış olduğumuz hediyelerimizi takdim edeceğiz. Şüphesiz ki zor günler geçiriyoruz kıymetli kardeşlerim. Filistin halkına, Gazze ehline neler yapıldığını hepimiz televizyonlarda görüyoruz. Maalesef ki bir zamanlar bu topraklarda da aynı şeyler yaşandı ve yaşanmaya devam ediyor. Bugün burada bulunduğumuz Katan bölgesi nizam güçleri, yani Esed güçlerine yakın bir bölge ve burası da ciddi manada hasar almış bir bölge. Buradaki evlatlarımız bu kadar zor şartlara rağmen Allah'a şükür Allah'ın kitabından yüz çevirmemişler. Tam tersine gayretleri artmış, rağbetleri artmış, İslam'a olan muhabbetleri artmış ve ellerinden geldikçe, imkanlarınca Allah'ın kitabına sarılmışlar. Bizler de Kardeşlik vazifemiz olarak onları maddi manevi destekliyoruz ve yanlarında olduğumuzu söylüyoruz. Yapılan bu hayırlı ameller hürmetine Yüce Rabbim başta Gazze ehline yardımını ihsan eylesin. Oradaki kardeşlerimize, evlatlarımıza Rabbim tez zamanda hürriyetler nasip eylesin. Şehit olan kardeşlerimize Rabbim inşallah rahmetini ihsan eylesin. Bizleri de şefaatlerine nail eylesin. Rabbim inşallah Siyonist güçleri tez zamanda Müslümanların beldesi olan Filistin'den tez zamanda halas eylesin, ihraç eylesin. Kıymetli kardeşlerim, Allah'a ne kadar hamdü senalar etsek azdır. Böyle bir ortamda bulunuyoruz. Evlatlarımız Allah'ın emri olan tesettürlerini riayet ediyor. Allah'ın kitabı olan Kur'an-ı Azimüşşan'ı ezberliyor. Bizler de onlarla beraberiz. Yarın huzur mahşere çıktığımız vakitte de Rabbim inşallah yaptığımız bu ameller hürmetine bizleri cennetine ilhak eylesin. Hepinize, tüm Kıyamder sevenlerine, tüm dostlarımıza Katan bölgesinden selam ederim. Allah'a emanet olun.
أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم، فيا أهلا ويا مرحى حللتم بين أهليكم، بكأس الحب مترات وصافي الود نسقيكم، بكأس الود مترات وصافي الود نسقيكم. أحييكم أحييكم وبالأشواق نأتيكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم، فأغلى وردنا أنتم وكل الورد نهديكم، وكل الورد نهديكم. ديني على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني، على عهدي على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. وقفنا لك يا ديرتنا بعزتنا وعروبتنا، أرض القدس نادتنا صوتا بيناديني، فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني، على عهدي على ديني، على أرضي تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني. يا يما بشيري بالعز، دارك قلعة ما تنهز، عليها الروح ما تنعز، ولا دمي وشراييني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني، على عهدي على ديني، على أرضي تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني فلسطيني فلسطيني، أنا دمي فلسطيني.
المولى الرحيم تزيل الهموم يوم التنادي، تزيل الهموم يوم التنادي. عشقت الإله ولا صبر لي، عشقت الإله ولا صبر لي، فحرقة حبي في فؤادي.
Kıymetli kardeşlerim, Tekat bölgesinden ayrıldık. Hediyelerimizi talebelerimize dağıttık. Şimdi İrhab bölgesindeyiz. İrhab bölgesinde Hz. Ayşe annemizin ismiyle müsemma Mescid-i Ayşe ve Mahad-ı Ayşe'deyiz. Burada toplam 125 kız evladımız eğitim görüyor Kur'an halakasında. Allah'a şükür bugün bu talebelerimiz belli bir merhaleye geldiler. Kimisi Elif Ba'dan Kur'an-ı Kerim'e geçti. Kimisi Kur'an-ı Kerim'den hafızlığa geçti. Allah'a şükürler olsun. Bugün biz de onların atlatmış olduğu bu merhalede yanlarında olduğumuzu gösteriyoruz. Onlara hediyeler getirdik. İnşallah ki takdim edeceğiz. Allah kabul eylesin. Onların yaptığı bu ameller hürmetine Rabbim sizi, sevdiklerinizi, bizleri hasaten Gazze ehline yardım eylesin, yardımını ihsan eylesin. Hepinize selam ederim kıymetli kardeşlerim. Rabbim daha nice hayırlı işlere cümlemizi muvaffak kılsın.
فقلبي يذوب من الكمد،
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatüh. Kıymetli kardeşlerim, bugün ayın 6'sı, 6 Ocak 2024. Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun ki bugün de ilim ehliyle beraberiz. Afrin'deki Abdullah bin Hüzafe Es-Sehmi Medresesi'ne geldik. Abilerimiz geldi, hoş geldiler. Bölgeyi gördüler. İlk defa geldiler. Rabbim inşallah daha birçok defa gelip bu talebe kardeşlerimizle beraber zaman geçirmeyi, onlarla beraber yemek yemeyi, onlarla beraber oturmayı, onlarla konuşmayı, onların dertleriyle dertlenmeyi, onlarla kardeş olabilmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, her ay olduğu gibi bu ayda Abdullah bin Hüzafe Es-Sehmi Medresesi'ne geldik ve buradaki çalışan hocalarımızın, müderrislerimizin ve müderrise hanımefendilerin maaşlarını teslim edeceğiz. Yüce Rabbim bu konuda destek veren tüm kardeşlerimizden razı olsun. Rabbim yapılan bu hayırlar hürmetine başta Gazze'deki kardeşlerimiz olmak üzere vesaire bilade-i İslamiye'de zulüm altında olan tüm kardeşlerimize Rabbim yardımını ihsan eylesin. Afrin'den selam ederim. Allah'a emanet olun. Afrin'e gelmişken, talebe kardeşlerimizi de ziyarete gelmişken onlara elimiz boş gelemezdik. Biz de kardeşlerimize bugün böyle çikolatalar ikram edeceğiz. Allah razı olsun.
تزيل الهموم يوم التنادي، تزيل الهموم يوم التنادي. عشقت الإله ولا صبر لي.
Amin. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin, ya erhamer rahimin. Ya Rabbi, burada eğitim gören, senin dinini tahsil etmeye çalışan şu talebe kardeşlerimize yardımını ihsan eyle. Kendilerine keskin zekalar ikramı ihsan eyle. Ya Rabbi, bu talebe kardeşlerimizi maddi manevi destekleyen tüm kardeşlerimize yardımını ihsan eyle. Ya Rabbi, bunlara daima yanlarında olduğunu hissettiren abilerimizden, kardeşlerimizden razı ol ya Rabbi.
Gönüllerinde her ne hayırlı isteği olan varsa kendilerine ikram-ı ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu talebe kardeşlerimiz hürmetine lütfen keremen senden istiyoruz. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Bu talebe kardeşlerimiz hürmetine Filistin'de, Gazze'de zulüm altında olan kardeşlerimize yardımını ihsan eyle ya Rabbi. Onlara zalim Yahudinin zulmü altından halas nasip eyle ya Rabbi. Kendilerine hürriyet nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi şehit olan kardeşlerimizin şehadetlerini kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi geride kalan kardeşlerimize sabırlar ihsanı ikram eyle ya Rabbi. İmanlarını müzdad eyle ya Rabbi. Kendilerine sabırlar ihsan eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin ve ya hayran nasirin. Daima bu ilim erbabıyla beraber olan bu kardeşlerimizi ya Rabbi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la beraber haş-ı cem eyle ya Rabbi. Ya Rabbi her ne sıkıntılar varsa kendilerinden def-u izale eyle ya Rabbi. Ya İlahel alemin ve ya hayran nasirin. İşlerine, güçlerine, bereketini ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere bu işlere vesile eden bağımsız Emre Hocama yardımını ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi basiretini kuvvetlendir ya Rabbi. Kendisine daima feraset ve basiret üzere olmayı nasip eyle ya Rabbi. Bedenine kuvvet, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi ailesine şifalar ihsan eyle, kendisine şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi huzuruna vardığımız zaman da ya Rabbi kelime-i şehadet üzere varıp ya Rabbi son nefeste imanı kurtaracak şekilde huzuruna varmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Velhamdülillahi Rabbil alemin.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli Kıyamder takipçileri, Lalegül TV izleyicileri, 6 Ocak Cumartesi Suriye İdlib bölgesinde bulunan Kıyamder Yetim Köyü'ndeyiz. Şu anda bulunduğumuz yer erkek medresemiz. Burada toplamda 490 tane evladımız eğitim görmekte. Kızlar ve erkekler ayrı olarak anaokulumuz var. İstanbul'dan ağabeyleri ziyaretlerine geldiler. Bugün burada bu kardeşlerimize, yani hepsi yetim, çikolata, şeker dağıtacağız. İhtiyaçlarını karşılayacağız. Allah'a hamdolsun ki böyle hizmetler nasip oluyor. Rabbim her daim herkese bu hizmetleri nasip etsin. Hayır sahiplerine buradan selam ediyoruz. Allah hepinizden razı olsun. Allah'a emanet olun.
Evet, selamünaleyküm. Arkadaşlar, burada da bir sınıfımız var. Çocuk sübyan buradakilerde. 500 küsür talebeden bir kısmı burada. Geldik, Allah nasip ederse, daha önce niyet etmiştik. Hani farklı bir şey ne yapabiliriz diye. İşte Dedik ki en azından çocukları sevindiririz. Belki bir şeker. Farklı işte beyaz çikolata niyet etmiştik. Burada biraz daha kaliteli olur diye. Bakalım sevindirelim inşallah. Selamun aleyküm. Maşallah. Selamun aleyküm.
وقت روحي لشاط الوادي، فها أنا يا ربي خذ بيدي، فها أنا يا.
Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli Kıyamder takipçileri, Lalegül TV izleyicileri, İdlib Tevvame bölgesindeyiz. Şu anda burada kız medresesindeyiz. Bu küçük yavrucaklar burada Kur'an eğitimi alıyorlar. Aralarında hafızlık yapanlar var. Alt taraf erkek medresemiz. Aynı zamanda cami olarak da kullanılıyor. Buranın bütün temel ihtiyaçları Kıyamder ailesi tarafından karşılanmaktadır. Yani caminin inşaatı, medresenin tadilatı, halısından, iğnesinden ipliğine kadar Kıyamder ailesi tarafından bu kardeşlerimize ulaştırılıyor. Aylık hoca hanımların maaşetlerini veriyoruz. İstanbul'dan da Gazi Osman Paşa'dan, Tarabya'dan, Eyüp'ten, Sefaköy'den kardeşlerimize geldik. Bu ay bu kardeşlerimiz hem bu yavrularımızı sevindiriyorlar, hem hizmetlere dahil oluyorlar. Allah hayır ehlinden razı olsun. Her daim böyle hayırlarda koşmamızı cümlemize nasip etsin. Bu yavrucakların yetiştikleri günleri görmeyi de nasip etsin. Aralarında şefaat hakkı olanların şefaatini de Allah bize nasip etsin. Zürriyetlerinden hayırlı zürriyetler nasip etsin. Bizi de her daim ehl-i sünnet vel cemaate destekte, yardımda her daim Allah bizleri bu camianın içinde var etsin. Hepinize teşekkür ediyoruz. Allah keselerinize, hanelerinize bereketler ikram etsin. Kıyamder ailesi adına hepinize selam ederiz. Allah'a emanet olun.